İkinci part videoyla yine 3 hisseyle beraber karşınızdayım. Dengeyle devam ediyoruz. Dengeye yaklaşık 8 ay önce bakmışız. 8 ay önce baktığımızda grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Sadece şuraya ara bir destek çizgisi çizdim. Hani yeni bir kanala girdiği için kapanışı düşüşle yapmış ancak destek direnç çalışması yapıyor olabilir. Hemen yeni fiyatlarını oluşturalım. Yukarı yönlü hareketi devam ederse gitmek isteyeceği nokta 2.86 civarları olarak görünüyor. Aşağı yönlü hareket ederse desteği 2.10 olarak karşımıza çıkıyor. 2.16 kapanışlarda da 1.64 ve yaklaşık 1.39, 1.40'larda bir desteği varmış gibi görünüyor. Bakın yaptığı hareketlerde destek, direnç, destek. Burada da destek direnç çalışması yapmış. Sonra tekrar destek, direnç geçememiş. Burada yeni bir kanala girmiş. Bu kanalda yapmaya başlamış. Buradaki direnci oluşmuş. Burada da bu direncini geçmiş. Yukarı yönlü hareketini yapmış. Aşağı destek, yukarı yönlü hareketini devam etmek isteyebilir. Yukarı yönlü de hareketine devam etmek isterse 2.86'lara kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor. Evet, Klimasan'la devam ediyoruz. Klimasan'la baktığımız zaman buna da daha önce bakmışız. 20 Şubat 2022'de bakmışız. Yani yaklaşık 7 ay önce bakmışız. 7 ay önce baktığımızda grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Bakın burada desteklemişiz. Direnci geçmiş fakat direnç altı kapanışlar yapmış. Yine desteğe kadar geri çekilmiş. Destekten tepkili dirence kadar gelmiş. Hatta ikinci dirence gelmiş. Buradaki direncini geçemeyip tekrar desteğe kadar çekilmiş. Yine yukarı dirence doğru bir ivme kazanmış. Hemen fiyatlarımızı güncelliyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. 15.23'te bir direnci var. 12.77, 12.80 civarlarında da bir destek noktası var. 12.86 kapanışlara dikkat etmek lazım. 12.86 kapanışlarda 10.40'lara ve 9.90 9.84'lere kadar bir geri çekilme yapabilir. Eğer 15.23'ü geçerse bir üst kanala geçer. Bir üst kanaldaki hedefi de yaklaşık 17'ler olarak karşımıza çıkıyor Klimasan'da. Evet, Penguen Gıda ile devam ediyoruz. Penguen Gıda'ya da 15 Mayıs'ta bakmışız. 15 Mayıs'ta baktığımızda itibaren yukarı yönlü hareketini korumuş. Eğer yukarı yönlü hareketi, bakın burada çok güzel bir kanal çalışması yapmışız. Buradaki direnci görüyor musunuz? Bunun direnci önemli. Tekrar buradaki dirençten desteğe gelip buradan yukarı direnç, destek, direnç, destek çalışmasını yapmış. Hemen fiyatlarımızı güncelliyoruz ve tarihimizi güncelliyoruz. Yani 4 aydaki grafiğinde herhangi bir değişme yok Penguen Gıda'nın. Bakalım yukarı yönlü hareketi devam ederse burayı bir destek direnç noktası olarak belirleyelim. Bakın en yüksek 7.28, 7.48'i görmüş. Kapanışı 7.28'den yapmış. Yani tam aslında destek direnç üstü bir kapanış yapmış diyebiliriz. En düşük 7.28, evet. 7.23 üzeri kapanışlar, bakın mum atmış zaten üstüne. 7.23 üzeri kapanışlarda gitmek istediği nokta 9.12'lere kadar bir yükselme olabilir diyor. Eğer 7.23 altında kapanışlar yaparsa burada bir ara destek noktası var 6.70'ler civarında. Eğer 6.70'ler altında kapanış yaparsa buradaki destek noktası olan 6.30'lara kadar bir geri çekilme yapabilir. 6.30'lar altındaki kapanışta da yaklaşık 5.18'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyebiliriz. Penguen Gıda'nın. Penguen Gıda şu şekilde bir çanak yapmak isteyebilir. Evet. Bakalım başka söyleyeceğimiz bir şey yok Penguen Gıda hakkında. Evet, diğer üçlü videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.